Lezzethanem kanalından herkese selamlar. Mor dutlu magnolia tarifi. Bu tarifi mutlaka deneyin. Bu tarifi çok seveceksiniz. Tenceremin içerisine 2 su bardağı dut alıyorum. 1 su bardağı su. Blenderla pürüzsüz bir hale gelene kadar blenderdan geçiyorum. Biz dutları ağaçtan topladık. Siyah ve mor karışıktı. Ama sorun olmaz, merak etmeyin. 1 çay bardağı toz şeker. 1 yemek kaşığı dolusu nişasta. İyice karıştırıyorum. Ve ocağa kısık ateşte kaynayana kadar pişiriyorum. Kaynamaya başladı, iyice yoğunlaştı. Bu şekilde 10 saniye kaynatıyorum ve altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Muhallebi hazırlamaya başlayalım. Tenceremin içerisine 2,5 su bardağı süt, 1 yumurta sarısı, 1 çay bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı dolusu un, 1 yemek kaşığı dolusu nişasta. İyice karıştırıyorum ve altını açıp kısık ateşte kaynayana kadar pişiriyorum. Muhallebim iyice yoğunlaştı. Bu şekilde 1-2 dakika kaynatıyorum. Altını kapatıyorum. İçerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum veya margarin. 1 paket vanilya. Tereyağı eriyene kadar karıştırıyorum ve kaselerime servise alıyorum. Dut sosu şahane oldu. Dilediğiniz tatlıda kullanabilirsiniz. Bir paket burçak bisküviti robottan geçirdim ve kaselerime dolduruyorum. Alt tabanına muhallebi koyuyorum. Bütün kaselerimi bu şekilde dolduruyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı burçak bisküviti ekliyorum. Üzerine dut sosundan ekliyorum. 2 yemek kaşığı olacak şekilde. Siz tamamen dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz.
Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben biraz burçak bisküviti ekliyorum üstüne. Bir adet ceviz ekliyorum. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Gerçekten şahane oldu. Mutlaka magnolia'yı bir de bu şekilde deneyin. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.